Gökhan Durkal, şu an Optimist Yelken Milli Takımı'nın antrenörüyüm.
Dünya Optimist Şampiyonası'nın yapıldığı Bodrum'da yelkenciler tarihinde ilk kez dünya şampiyonu oldu.
Optimist Dünya Şampiyonası düzenlendi. Çok popüler ve zor bir sınıfın yarışı bu.
Uluslararası Optimist sınıfında yapılan yarışmalarda yelken milli takım hocalığı yapan Gökhan Durkal, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek burada yapılan çalışmalarla ilgili bilgi aktardı.
Olimpik sınıfında elit sporcularını temsil edecek bu yaş grubundaki çocuklar yarıştı orada. Ve biz burada kızlar kategorisinde dünya şampiyonu olduk.
Gazeteciler Cemiyeti binasında basın mensuplarına açıklama yapan Milli Yelken Hocası Gökhan Durkal, uzun yıllar İskenderun'da çalıştıktan sonra Türkiye'nin çeşitli yerlerinde görev yaptım. Şu anda yelken milli takımında ülkemizin gururu olan sporcuları dünya standartlarında yarıştırıyoruz. Ve tarihimizde ilk kez dünya şampiyonu olduk. Bunun gururu federasyon başta olmak üzere ülkemiz için oldukça mutluluk verici bir durum. Ben de İskenderunlu biri olarak bu sevincimi bölgemizin tanıtımına her zaman katkı sunan gazetecilerle paylaşmak istedim. Gazeteciler Cemiyet Başkanı Diyap Atar ve yönetimine çok teşekkür ediyorum, dedi.
Köklü bir branş İskenderun için. Buradan sayısız milli sporcular da çıktı. Yaklaşık 10 yıl kadar ben zaten İskenderun Yelken Kulübü'nün antrenörlüğünü yaptım profesyonel olarak. Onun öncesinde de yaklaşık bir 20-25 yıldır da 20-25 yıl kadar da orada milli sporcu olarak birçok yarışa katıldım, milli oldum. Türkiye şampiyonalarına girdim, milli takımla yarışlara gittim. Tabii şu an milli takım antrenörü olarak, İskenderunlu birisi olarak orada şehrimi de temsil etmenin gururunu yaşıyorum.
İskenderun Gazeteciler Cemiyet Başkanı Diyap Atar ise İskenderunlu Yelken Milli Takım Hocası olan Gökhan Durkal hocamızı cemiyetimizde ağırlamaktan son derece mutluyum. Bizler İskenderun Gazeteciler Cemiyeti olarak bölgemizde yetişen ve ülkesine hizmet eden tüm isimlerimizi desteklemek istiyoruz, dedi. Yelken Milli Takım Hocası Gökhan Durkal, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar'a isminin yazdığı yelken formasını hediye etti.